Merhaba arkadaşlar. Bugün kutu biriktirdim. 7 tane falan var şöyle. Var. Şuradan da buradayız. Yeah. Bence ilk önce buraya alalım. Şöyle. Ve arkadaşlar geldi 7. sezon. Şu an bu karakterimiz de var. Neredesin? O küçük bu. Şimdi alalım güç ligini. Wow. Wow. Yes 2 Jack. Benim Jack'im var mı ki? Var ki var. Zaten ekranda var. Bakmaya çalışıyorum. Ama şunlar çok tatlıymış ya. Ve sadece bu 25 maç yapınca mı geliyor? Ben bunu alırım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Savaş kutularını açarak önce oranlarımızı yükseltelim. Biraz. Ama çıkmayacak eminim. Ben de bekliyorum açılsın diye. 61, 61 gel. Tüm geldi ama gelmedi. Bunu açıyoruz. 65 yine gelmedi. Hadi bundan umutum var. 55 gelmedi. Şunu da alalım. Şu an zarardayız. Arkadaşlar ben bunu alıyorum. Abi bir dakika. Bir dakika, bir maç yaparsam şimdi bu mu geliyor? Tamam. Burası. Keşke bir karakter gelseydi. Bir oranlara bakayım. Bence şu an destan sonra 6000 oldu. Yani o kadar yükseliyor ki. Değişmedi. Destansı o kadar çıkıyor ki değişmemiş. Ne Edgar'a biraz fazla verseydi alırdım da. 5 veriyor. Nasıl alayım? Edgar sonuçta. Kardeş. Biraz. Ya Griff ne zaman gelecek ya? Bak Griff burada yok. Griff gelmedi arkadaşlar. D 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 D. Ne yazıyor? Bu savaşçının süper özelliği rakip savaşçının yakınında durduğunda dolar. Biliyoruz biz.
Ne? Bu çok kolaymış arkadaşlar. 50 maç kazan diyor. Aa bak, bu satın almalı ama. Sevmedim bunu bak. Bu kötüymüş. Bedava verseymişsiniz. Verseydiniz bir 50 maç yapardım. Ama eskiden burada 50 maç yap diyordu. Artık 50 maç kazan diyor. Ve buraya. D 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 B B B B Do B B B B. Selam kakılar. Niye bu çıkmadı? Bu karanlık. Selam kankalar. Arkadaşlar bundan da bir kötü taraf yok yani. Bu iyi taraf. <laughs> Merhaba. Yani bu çünkü can kurtaran. <laughs> Doğuştan kötü bas. Özel savaşçı modu, özel efekti, özel animasyon, özel ses.
Feel the floaty. Splashdown! Don't touch my floaty!
Özel ses dedim. Üç kere de baza dokunayım normal.
To the rescue! Don't mess with the whistle. Don't be salty. Take a shower. No one drowns when I'm around. Splashdown! Obey the rules. Don't be salty. Take a shower.
Olmadım işte. Neyse arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada bilerek kısık ses. Biraz dur. Ya gittim mi ya? Aslında haydut koltuğum alsam ya videoda. Alıyoruz arkadaşlar bunu. Özel savaşçı modu. Yürü.